Evet arkadaşlar, Şantiyedeyiz kanalından hepinize tekrardan selamlar, saygılar. Uzun bir süre oldu. Video atamadım uzun süreden beri. Çünkü hem kış mevsimiydi hem de malumunuz ülkemiz bir deprem yaşadı. Bununla alakalı ayrıca bir video yapmayı düşünüyorum ama şimdi işlerle alakalı kaldığımız yerden bir video atacağım. Ama şunu da sadece buradan söylemek istiyorum. Biz artık bir deprem ülkesiyiz. Her zaman böyleydik ama bundan sonra çok daha belirgin bir şekilde ortaya çıktı bizim deprem bölgesi olduğumuz, bir deprem ülkesi olduğumuz. O yüzden bütün meslektaşlarıma, bu işte çalışan işçi arkadaşlarımdan, usta arkadaşlarımdan herkese, sesimi duyurabileceğim herkese bundan sonra yapacağımız işlerde bu gerçeği göz önüne alarak hayatını kaybeden vatandaşlarımızı, onların yakınlarını, ailesini göz önüne alarak çalışmasını canı gönülden diliyorum. Bugün onların başına gelen şey yarın hepimizin başına gelir. Bu ülke olarak zaten bizim başımıza geldi. O yüzden deprem bölgesinde vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum, kalanlarına. Allah herkese sabır versin. Ülkece olarak da başımız sağ olsun arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceki videolarda kaba işleri anlattım. Betonarmeyi, kalıbı, demiri ne olduklarını gördük. Kaba işlerin son aşaması olan duvar örme işine geldik arkadaşlar. Duvar örme işimiz burada bizim hemen hemen tamamlanmak üzere, az kaldı. Yine duvarla alakalı bilgileri sizlere videolarla paylaşacağım bir videoyla. Nedir, nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, biz burada hangi uygulamayı yapıyoruz onları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle başlamak gerekirse bizim burada uyguladığımız 18'lik, yani 13,5'luk diye geçer, bu 13'lük diye geçer. Tuğla duvar, delikli tuğla duvar arkadaşlar. Bunun 18'lik kısmını yatay şekilde örüyoruz. Şuradan göstereyim. Kapıların kenarından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 18'lik kısmı şurası 18 santim. Yatay delikli tuğla duvar arkadaşlar. Ve bir de bizim merdiven kovalarımız var. Orada da 20'lik gaz beton uygulaması yapılacak. Duvarınız ne olursa olsun 3 uygulamamız var zaten duvarlarda. Bir tanesi şu anda gördüğünüz tuğla, delikli tuğla duvar. Bunlar yığma yapılarda genellikle kullanılıyor. İkincisi BİMS arkadaşlar. Ve son olarak da yine gaz beton duvar uygulamalarında kullanılan 3 tane bizim duvar örme elemanımız.
Bu duvar örme elemanlarından hangisini kullanırsanız kullanın, işleyişi, yöntemi hepsi aynıdır arkadaşlar. Peki bu işleyiş nasıldır? İşleyiş şöyle gider arkadaşlar. İlk önce duvar projenizi çıkartırsınız. Duvar projenizi çıkarttıktan sonra üzerinde yer alan ölçülere göre kolon araları, ayrı bölme duvarların hepsinin aplikasyonunu yapacak şekilde önce en alt sırayı, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki en alt sırayı, şu sırayı, şu sırayı boylu boyunca iki tane genellikle kolon arasında ya da duvarların bittiği yerlerde boylu boyunca gördüğünüz gibi en alt sırayı önce örerek aplike edersiniz. Yani projenizde yer alan ölçüleri sahada 3 boyutlu hale çıkmadan önce, yani sahada duvar örülüp ortaya çıkmadan önce tabanını, aplikasyonunu yaparsınız. Aplikasyonu yaptıktan sonra zaten iş kolay artık o saatten sonra ustalar hızlıca duvar örebilirler. Ama önemli olan burada püf nokta başlangıçta en alttaki sırayı örüp duvarın aplikasyonunu yapabilmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrı bölmelerde, bağımsız yerlerin hepsinde önce alt sıra, önce alt sıra böylece aplikasyonu yapılır. Daha sonra arkadaşlar duvar örülür. Örmeye başlanır. Arkadaşlar dediğimiz gibi ya aplikasyonu yaptı. Gördüğünüz gibi önce en alttaki sırayı koydu, aplikasyonu yaptı. Duvarın uzunluklarının projedeki ölçülerine göre dizilimini yaptı. Peki düşeydeki aplikasyonu nasıl yapıyor? Düşeydeki aplikasyonu yaparken arkadaşlar bakın fark ediyorsunuz videoda orada ipler var. Bir tanesini şimdi yakından göstereceğim. Düşeydeki aplikasyon nasıl yapılıyor? Usta geldi arkadaşlar. Bu köşeden, diğer köşeden başladı. Köşelerden geldi burada. Burada alt sırayı koydu, en alt sırayı. Ondan sonra arkadaşlar tam bu köşeye. Bakın burada bir tane ip var. Tam bu köşeye. Bu ipini koyuyor bu köşeye. Lazerini koyuyor arkadaşlar buraya. Bir tane lazer koyuyor üstüne. Lazer koyduktan sonra bu ipi takip ediyor, takip ediyor, takip ediyor. Lazerin ışığının yukarıda değdiği yere, yaklaştırayım şöyle bir. Değdiği yere bir tane çivi çakıyor ve o ipi o çividen bu çiviye getirip bağlıyor. Böylece duvarını şöyle yandan gördüğünüz gibi bu ip sayesinde yukarıya düşey yönde aplike etmiş, yani teraziye almış oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine hatırlatayım, burada bu duvarın bu duvara kilitlenmesini birer sıra atlayarak, birer derz atlayarak böylece iki duvarı birbirine kilitliyor. Burada daha net anlaşılıyor. O yüzden anlatmak istedim. Ama burada asıl anlatmak istediğim düşey aplikasyonu nasıl yapıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, lazerini koydu oraya. Zemine lazerini koyduktan sonra yukarıya çıkan ışığıyla attığı yerdeki noktasal ışığına bir tane çivi çaktı. O çividen zemindeki bu çivisine ipini bağladı, gerdirdi ve düşey terazili bir ip elde etmiş oldu usta. Buradan takip ederek, bunu ipi takip ederek duvarını terazili bir şekilde örüyor. Arkadaşlar, duvarınız ister tuğla duvar olsun, delikli tuğla duvar, şu anda bizdeki olduğu gibi, ister gaz beton olsun, isterse bims olsun. Önemli olan birkaç husus var. Onlardan bir tanesi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne olursa olsun her zaman alttaki derzin bir üstteki tuğlaya hemen hemen ortalaması lazım. Yani şu şekilde bunlar hep ortalı gitmesi lazım ki duvar birbirine kenetlensin, daha sağlam dursun. İkinci olarak bu araların harçlamaları ve alınların harçlamaları mutlaka tam olmalı. Gördüğünüz gibi hepsi şaşırtmalı derzli ve harçları tam olarak dolu. Bu şekilde olursa duvarı daha sağlam olur. Evet arkadaşlar, şartnamelerde her zaman bu yazar. Yüksekliği 3 metreye geçen duvarlarda mutlaka yatay hatıl atılması gerekir. Gördüğünüz gibi yatay hatılımız lento seviyesinde, kapının üstünde atılmış durumda. Bu kadar yüksek duvarın tek başına hatılsız geçilmesi zaten hiçbir şekilde önerilmez. Sağlıklı da bir durum değil. Devrilebilir. Olası bir deprem ya da sarsıntı da Allah göstermesin devrilebilir. O yüzden yatay hatıl mutlaka atılması gerekiyor. Projelerin bazılarında teknik şartnamelerde 4 metreye geçen uzun duvarlarda da dikey hatıl atılması gerekir. Bunlar da önemli. Bizim dikey hatılımız var burada bir tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bakın burada başlangıçtan başlıyor. Üstte hatılımız devam ediyor. Duvarımız uzun olduğu için. Gördüğünüz gibi bir tane orada iskelenin altında. Bir de son başta şöyle karşıdan görürseniz kolonların geldiği yerleri hemen hemen karşıladık. Duvarımız çok uzun olduğu için bizim şartnamemizde böyle bir madde yoktu ama sağlıklı olsun diye ilerleyen zamanlarda herhangi bir şekilde tehlike arz etmesin diye biz bunu yaptık, uyguladık. Size de mutlaka öneririm. Uzun duvarlarda mutlaka düşey hatılları da atın arkadaşlar.
Maalesef biliyorsunuz ki biz bir de artık deprem ülkesiyiz. Bu gerçeği en iyi bizim dikkat etmemiz lazım. Teknik elemanlar olarak, inşaat mühendisleri olarak. Buna biz dikkat etmezsek arkadaşlar hiç kimse dikkat etmez. Evet, gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar iki kolon arasında yine yukarıda yatay hatılımız. Üst kısımlarda da kiriş altı ya da döşemenin altıyla birleştiği yerlerde görüyorsunuz mutlaka köpüklemelerimiz olması gerekiyor ki duvar üstle tamamıyla birleşsin, kenetlensin, sağlam bir şekilde kalsın. Bakın burada daha kalıbı sökülmemiş, beton dökülmüş fakat daha kalıbı sökülmemiş bir hatılımız var arkadaşlar. Hatıl nedir? Hatıl aslında arkadaşlar temel mantığı burada mini bir kirişçik oluşturmak. İçerisinde boyuna donatıların olduğu, küçük etrelerin olduğu, kalınlığı duvar kalınlığında arkadaşlar, şöylece kalınlığı duvarın bu kalınlığında, yüksekliği ise genelde 20 ila 30 santim arasında değişen ölçülerde bir mini kirişçik olur. Bu hatıldaki arkadaşlar temel amaç hatıldan sonra örülecek olan duvarın yükünü hatılın altında kalan duvar elemana eşit miktarda dağıtmaktır. Buradaki temel amaç budur. Biz eğer çok yüksek duvarlarda hatıl yapmadan yaparsak duvarın yük dağılımı dengesiz olabilir. Ve yükseklik arttıkça rigidliği de azalacağı için arada bir hatıl elemanla, yani bir mini kirişçik elemanla bu yükü tabana ve hatıla kadar olan kısma eşit miktarda paylaştırmak için hatıl uygulamasını yaparız. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar nasıl olduğunu da şöyle kalıpların yapıldığını gördüm. Böyle kalıplar iki kanattan çakılıyor. Bu kanatta, diğer kanattan, diğer kanattan çakılıyor. U demirlerle desteklenerek açılma olmasın diye duvar kalınlığı kadar hatıl dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Bunun betonunu normal biz sahaya gelen C35 betondan döküyoruz ama belki hatıl için C25, C20 falan da yeterli olabilir. Fakat ne kadar sağlıklı olursa, daha dayanım yüksek olursa tabii o kadar sağlıklı olur. Gördüğünüz gibi şu kısımda da yine hatılı sökülmüş. Bakın arkadaşlar. Söküldükten sonra hatıl gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı elde ediyor. Yüksekliği dediğim gibi biz 30 ayarlıyoruz. Burada 30 santim yaklaşık yüksekliği ve kalınlığı duvarın, tuğlanın kendi kalınlığında.
Evet, bakın yine arkadaşlar. Yatay hatıllarımız üstte de köpük bol miktarda olması lazım ki sağlam olsun. O köpük zaten bir süre sonra şişiyor. Daha çok sıkıştırıyor. Siz ne kadar bol sıkarsanız o kadar çok sıkıştırır. Duvarınız da sağlam olur arkadaşlar. Dediğimiz gibi şaşırtmalı derz ve arasındaki harçların mutlaka dolgun şekilde, belirgin şekilde olması gerekiyor. Bir diğer duvar örme elemanı olan gaz beton da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bizim projemizde var bunlardan. Gaz betonun zaten temel amacı ısı yalıtım özelliğini kullanarak ısı köprülerini öldürmek ve dışarıdan gelen ısı dengesini sağlamaktır. Dışarıya karşı olan ısı dengesini sağlamaktır. Arkadaşlar gaz betonumuzu biz de merdiven etrafında, merdiven kovaların etrafında kullanacağız. Dış cepheye açık olan yerlerde gaz betonumuzu kullanacağız. 20'lik, hatta şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın etiketi var burada. Uzunluğu 60, yüksekliği 25, genişliği 20 santim. 20 santimlik olan kısmını çift sıra halinde öreceğiz arkadaşlar. 40 santim bir kalınlık elde edeceğiz yaklaşık. Isı yalıtımda bize faydası olsun diye gaz betonda bir diğer duvar örme elemanıdır. Maliyet açısından çok maliyetlidir. Şu anda en pahalı duvar örme elemanı gaz betondur arkadaşlar. Ytong'da da uygulama aynı. Yukarıya doğru böyle örülüp çıkacak. Bunlar daha pratik çünkü aralıkları çok az. Ustalara biraz daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi uygulamanın birbirine bir farkı yok. Ytong olsun, tuğla olsun hepsi aynı. Evet Mustafa Usta, şimdi nerede çalıştın, nasıl yapıyordun abi?
Bir dakika.
Onu bana bir anlat.
Ha, İsrail'de çalışıyordum.
Evet.
İsrail'de çalışırken abi bize darak çektirmediler.
Yani gaz beton örürken biz taraklı uygulama yapıyoruz ya.
Aynen. Bize kullandırmadılar.
Tamam abi. Hı hı.
Şu şekilde yaptırdılar.
Evet.
Aynen.
Şöyle yandan göstereyim. Şimdi
Öyle. Bu şekilde.
alanlarına da vuruyorsun tabi.
Tabii ki.
Tamam.
Bu dediler ikinci bir tavuğu korukana 5 santim içe yayılma yapıyor dediler. Ortasının boş kalmasının gerektiğini söylediler.
Aslında o zaman ortasının boşluğuyla bir nevi yani ısı yalıtımı çalıştırıyor. Hava boşluğu bıraktığı için hava yalıtımlı bir malzemedir.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani gaz betonun özelliğini daha da çok arttırıyor.
Aynen. Doğrusu oymuş yani.
Tebrikler adamlar abi. Bak şimdi onu koyduğun anda abi mesela, değil mi? Şimdi çok ince bir tabaka çıktı haliyle.
Olay bu.
Evet. Yani burada iki tane
Bu yalnız bunu tam bu yaralamayı istiyorlar.
ha, tabii.
Ha.
Tam
Ve 10 katsa 10 katın derzi tutacak birbirini.
Derzleri birbirini tutacak tabii, daha sağlam olsun diye.
Ha. Ha, aynen, aynen.
Şaşırtmalı derzle çıkacaksın yukarıya kadar.
Ha, ben bunun altı boş olduğu için burayı biraz hafif koydum ama.
Evet. Çünkü bu ikisi de ısı yalıtım malzemesi.
Ha.
Her ikisi de ısı yalıtım malzemesi aslında Ytong.
Evet.
Ama ortadaki geçen malzeme harç daha çok ısı iletiyor.
Evet.
O yüzden özelliklerini kaybediyor bunlar. Azalıyor özellikleri.
Nütubeti de alıyor ya içeriye harç olduğu için.
Tabii içerisinde yani hava bir nevi ısı yalıtım görevi görüyor burada.
Evet, aynen doğru.
Evet, evet. Yani içeriye doğru şöyle gördüğün gibi zaten kendisi yayılıyor bu kısımda.
Ha, tabii tabii. Ha, kendisi yayılıyor.
Buradan buraya doğru yayılıyor.
Ha, aynen.
Oradan da yayılıyor. Şu ortadaki kısımda, şu ortadaki kısmımızda ısı yalıtıma çalışıyor.
Aynen. Evet. Ha, hava boşluğu olarak kalıyor.
Çok güzel abi.
Ha.